Etkinlik on bir. yirmi dört buçuk gram saf potasyum klorat katısının ısıtılması sonucunda dört nokta sekiz gram oksijen gazı oluşmaktadır. Buna göre tepkime yüzde kaç verimle gerçekleşmiştir? Buradan e, bulalım. yirmi dört buçuk gramın mol sayısını bulacağız. E, bir mol K C L O üç kaç? yüz yirmi iki nokta beş gramsa yirmi dört nokta beş gramı kaç moldür? E, yirmi dört çarpı beş yüz yirmi, beşte biri. Buradan sıfır nokta iki molü bulduk. Buradan oksijene geleceğiz. Katsayısı sıfır iki olan, e, iki olan sıfır iki mol ise katsayısı üç olanın sıfır nokta üç mol oluşması lazım. Yani teoride benim bulmam gereken miktar sıfır nokta üç mol. E bunun da gramına geçelim. Oksijen otuz iki, sıfır üç çarpı otuz ikiden, e, kaç? doksan altı, dokuz nokta altı gram oksijen gazı oluşması beklenir. Ama dört nokta sekiz gram oluşmuş. Buradan, e, yüzde verimi çıkartırsak gerçek bölü teorik. Yani gerçekte oluşan dört nokta sekiz, teoride oluşan dokuz nokta altı. O zaman bunlar birbirlerinin yarısı bir bölü ikiden bir bölü iki çarpı yüzden yüzde elli verimi yakaladık. İkincisine geldik. doksan sekiz gram, e, saf K C L O üç ısıtılıyor. Tepkime yüzde yirmi beş verimle gerçekleştiğine göre kaç gram oksijen gazı oluşur demiş. Şimdi doksan sekizin yüzde yirmi beşini alıyoruz. Yani ne kadar tepkimeye girmiş ona bakacağız. doksan sekiz çarpı yirmi beş bölü yüzden böldük böldük dört. doksan sekiz ikiye böldük kırk dokuz. kırk dokuz ikiye böldük. Yine yirmi dört buçuk gram geldi. Yukarıda da zaten yirmi dört buçuk gramdı. yirmi dört buçuk gramı, e, şuraya gram yazacağız herhalde. yirmi dört nokta beş gram dedik. Bunu da mole çevirdiğimizde sıfır nokta iki mol oluyor. E, kat sayısı iki olan sıfır iki, kat sayısı üç olan buradan sıfır üç mol olarak bulduk. E, sıfır üç mol oksijeni de daha demin çarptık zaten. dokuz nokta altı gram teoride oluşan miktar.